Arkadaşlar iyi akşamlar, Mustafa. Şimdi sabahleyin ya da bundan üç dört saat önce yaptığım videodan sonra yolu geldik ve yedi yüz yedi kilometre yol yapmış oldum Ankara'dan buraya. Aracın aldığı yakıt miktarı otuz yedi litre. Benzin litresi yirmi iki lira yirmi sekiz kuruş. sekiz yüz yirmi beş lira aldık depo. Ee, ekrandan da gördüğünüz gibi beş onda dört litre yakmış araba her yüz kilometre için. Ortalama hız altmış altı diyor. Tabi onu siz kale almayın. Seyahat süresi de yani dünden bu yana arabanın e, Polatlı'daki B P'den göstergesini sıfırladığından bu yana on saat kırk iki dakikalık bir yolculuk yapmışız arkadaşlar. Ee, şimdi ben hesap yapamayacağım. Siz hesabını yapın. Aa, bir kendinize fikir yürütürsünüz. İyi akşamlar diyorum. Görüşmek dileğiyle. Saat şimdi on yedi on dokuz bulunduğum yerde. Hoşça kalın.